Bırakınız kabul edilmemesi. Ya böyle bir konu konuşulmamalı. Bakın ben bir teklif okuyabilir miyim size?
Tabii.
Atilla Bey.
Tabii buyurun.
Benim çok dikkatimi çekti. Orta öğretim kurumlarında cinsel kimliğin farkındalığıyla başlayan karşı cinse ilgi kaynaklı güvenlik sorunlarının.
Hmm.
Ya bu nasıl bir ifade ya? Böyle bir sapıklık olabilir mi ya?
Çok. Bunu şeye mi getiriyor? Karma eğitime mi da getirecek?
Teklif bu.
Ha böyle böyle yazmıştı.
Evet. Okul güvenliği, okul güvenliği komisyonunda bunu divana veriyor. Burhanettin Dönmez'e veriyor. Profesör Doktor, Divan Başkanı Profesör Doktor Burhanettin Hoca. Aynı zamanda Malatya Üniversitesi Eğitim Fakültesi dekanıdır kendisi.
Hı hı.
Bunu bir müfettiş veriyor. Orada Eğitim Bir Sen sendikası da bu teklifi destekliyor. Ya nasıl bir cümle bu? Orta öğretim kurumlarında cinsel kimliğin farkındalığıyla başlayan karşı cinse ilgi kaynaklı güvenlik sorunu, yani karşı cinse ilgi göstermesi bir güvenlik sorunu meydana getiriyor.
Olacak şimdi.
Bu sorunların minimum seviyeye indirilmesi açısından zorunlu olan karma eğitim modeli özel ve destek kurumlarında yerelde ve sosyal şartlar dikkate alınarak serbest ve demokratik eğitim modeliyle değiştirilmesi gerekir. Yani karma eğitimin e, ortadan kaldırılması gerekir.
Hı hı.
Zorunlu olmaktan çıkartılması gerekir diyor. Hem devlet okullarında bu teklifi getiriyor, hem özel okullarda, özel e, kurumlarda, özel öğretim kurumlarında bu özel karma eğitimin zorunlu olmaktan çıkartılmasını teklif ediyor. Bu bir ilköğretim müfettişi bu teklifi getiriyor. Adını bilmiyorum. Adını öğrenilir sonra. Buna da Eğitim Bir Sen Sendikası buna destek veriyor. Allah'tan e, Komisyon Başkanı Burhanettin Dönmez Bey bunun gündem maddeleri arasında olmadığını, bakanın da bunu açıkladığını söyleyerek bunu gündeme almıyor ve efendim e, reddetmesini e, oylatmıyor bile.
Evet.
Oylatmıyor bile. E, hocanın yaklaşımı gayet olumlu, gayet doğru ama ya şimdi cinsel kimliğin farkındalığıyla başlayan karşı cinse ilgi kaynaklı güvenlik sorunu dediğimiz zaman ya arkadaş şimdi elbette insanlar karşı cinse ilgi duyacak.
Doğru. Ya.
Yani aynı cinse ilgi duyanlara başka bir şey deniyor biliyorsunuz değil mi?
Hı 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 hı.
Ne yapacağız şimdi biz?
<laughs> O da bak bambaşka. Zaten Türkiye'nin güvenlik sorunu o kadar fazla ki bir de yeni bir güvenlik sorununu çıkarmanın hiç anlamı yok.
Atilla Bey. Yani asıl güvenlik sorunu insanların karşı cinse ilgi duyması mı, aynı cinse ilgi duyması mı Atilla Bey?
Evet.
Bilmiyorum yani ben.
<laughs> O da daha daha sorunlu bir alana gireriz.
Yani
Oraya da girmeyelim.
yani yani ben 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 bunu tabii ahlaken de bu cümleleri söylerken belki yüzüm kızarıyor ama e artık bunları da konuşalım bu ülkede ya.
Evet. Doğru.
Bu ülkede bunları konuşalım. Yani böyle bir şey.
Peki yani anladığımız ama e, süremiz bitmek üzere Sayın Koncuk.
Evet.
Yani e, evet o daha iyi şeyler olabilirdi.
Yani burada bir teklif daha var.
Hı.
Bir teklif daha var. Bu da kabul gören tekliflerden birisi. O da enteresan. Eğitim fakültelerine e, üniversite giriş sınavından sonra bir de mülakat yapılacak öğrenci almak için.
Evet.
Mülakat olur mu ya? Mülakat torpil demektir.
Evet, oldu.
Böyle bir şey olur mu? Ve bunu emin olun oradaki üniversite hocalarının da kabul etmesi o komisyonda bulunan e, tüylerimi diken diken eden bir durumdur. Bir de yönetici atamada yine hala mülakat sistemine devam edilecek olması da bu eğitim şurasında da olumlu hiçbir kararın e, maalesef çıkmadığını gösteriyor.
Hı. Evet.
Yani umduğumuzu bulamadığımız bir şura olmuştu diyebilirim ben burada Atilla Bey.
Görüyoruz. Anladım. Peki Türk Eğitim Sen Genel Başkanı Sayın İsmail Koncuk, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim Atilla Bey.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, böyle gerçekten Türkiye yani eğitimde temel meselelerini, sorunlarını masanın üstüne getirse, tarafsız dünya çapında eğitimle ilgili çalışmalar yapan Türkiye'den yetişmiş insanlar da var bu alanda. Bambaşka bakış açılarıyla belki geride kalışımızın durum neden kaynaklandığını tespit edeceğiz ve onaracağız. Aslında meseleye öyle bakmak lazım. Ama gördüğünüz gibi az önce de işte Eğitim Sen Genel Başkanı Koncuk bunları böyle ifade etti. Söyledikleri arasında tabii o gerekçeye tekrar gireyim mi bilmiyorum ama ilginç. Cinsel farkındalıkla başlayan karşı cinse duyulan ilgiden kaynaklı güvenlik sorunlarının en aza indirilmesi açısından zorunlu olan karma eğitim modelinin özel eğitim ve devlet kurumlarında yerel ve sosyal şartlar dikkate alınarak serbest ve demokratik eğitim modeliyle değiştirilmesi e, gerekir diyor bu öneri. E, iyi ki Milli Eğitim Bakanı e, bütün şuranın önüne geçmesini engelledi. Bunun gündemde böyle bir şey yok dedi ve e, komisyonda da öneri reddedildi. Evet, bu konuda e, diğer bir sendikayla görüşmemiz olacak. E, Eğitim Bir Sen e, Başkan Vekili Ahmet Özer. Ahmet Özer. E, Sayın Özer, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Ee, sağ olun. Ee, az önce İsmail Koncuk Bey'le de görüştük. Ee, yani Türkiye'de eğitimin aksayan taraflarının tespiti ve yeniden e, yani bizim yüzümüzü kızartan dünya sıralamasında çocuklarımızın o geride kalışını e, telafi edecek şeyler olsaydı iyi olurdu dedi. Siz nasıl e, düşünürsünüz? E, o teklif tabii şimdi reddedildiği için üzerinde tekrar konuşmasak da olur. Karma eğitim meselesi her şeyin önüne geçti gibi oldu. E, o konuda söyleyeceğiniz var mı? Yani karma eğitim meselesi e, siz desteklemiş miydiniz? Onu az önce gerekçesiyle tekrar konuştuk.
Tabii, tabii destekledik. Halen reddedilme falan da yok şu anda.
E, dolayısıyla bu komisyonun birisinde okul güvenliği ile ilgili komisyonda daha önce bir arkadaşımız gündeme getirmişti.
Evet.
E, dolayısıyla e, oradaki komisyondaki arkadaşlar okul güvenliğiyle e, ilgili olarak okul güvenliğinin konusu değildir e, bu konu diyerek e, o komisyondan e, çıkardılar.
Diye reddetti.
O maddeyi o komisyondan çıkardılar ama tabii tabii başka komisyonlarda yine görüşülecek.
Çıkardılar. Başka komisyona mı gidecek?
Özellikle bu e, ders programları ve haftalık ders çizelgeleriyle ilgili bir komisyon var. Asıl zaten orada gündeme gelecek bu. Henüz şu anda orada gündeme gelmedi. E, komisyonda konuşulmadı. Muhtemelen yarın gündeme gelebilir. E, ama e, gelirse de gelmese de biraz önce sizin bahsettiğiniz o konu işte Türkiye'nin eğitimdeki seviyesi, e, O E C D ülkeler arasındaki seviyesi, e, Avrupa Birliği içerisindeki seviyesi göz önüne bulundurulduğunda e, benim e, söylemeye çalıştığım ya da sendikamız tarafından söylenen bu konunun, karma eğitim konusunun bir nebze iyileştirmede etkisi olacağı kanaatiyle biz e, bu noktada bir girişimde bulunduk. Nasıl derseniz eğer,
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Kızlar erkekler ayrılırsa daha mı başarılı olacağız O E C D kızlar?
yani tabii ki önümüzde şeyler var, araştırmalar var şu anda. Ee, özellikle yurt dışında yapılmış araştırmalar. Türkiye'de bugüne kadar bu tabu halinde olduğu için konuşulmamış, tartışılmamış. Hiç kimse bunu tartışmamış ama Amerika'da tartışılmış, Almanya'da, Avrupa'da, Kanada'da, efendim Finlandiya'da, e, Kore'de, hatta Kore'de öyle ki üniversite bazında bile e, öğrenciler ayrılmış, kız erkek şeklinde ayrılmışlar. Çünkü liselerde faydasını görmüşler. Onun üzerine üniversitede ayırmışlar. Japonya modeli var önümüzde mesela şu anda. E, dolayısıyla e, burada e, üç tane temel konu öne çıkmış. Bu kız erkek ayrımı yapan e, okullarda. Birincisi okulda başarı oranı artmış. İkincisi devamsızlık azalmış okulda. Üçüncü olarak da okulda şiddet azalmış.
Hı.
Yani üç tane temel argümanda bizim çok eksikliğini hissettiğimiz temel üç tane argümanda başarı elde edilmiş bu üç konuda. E neden biz hem şikayet edelim, başarısızlıktan şikayet edelim, okulda şiddetten şikayet edelim, toplumda şiddetten şikayet edelim, her türlü sıkıntıdan veli memnun değil, öğretmen memnun değil, eğitim sisteminden, öğrenci memnun değil, kimse memnun değil. E ama memnun olabileceğimiz bir adım atıldığında da hemen onu susturmaya, onu yok saymaya, o da ya da farklı bir takım hemen yaftalarla onu hemen yok etmeye çalışıyoruz.
Hı.
Yani tartışalım, konuşalım, tartışalım, konuşulsun.
Ama şimdi doğru, doğru.
Hatta ben şunu anlarım bakın. E, dense ki ya bu da bir yöntemdir, bu da bir usuldür. Evet, Türkiye'de kız erkek okulları açılsın, pilot bölgeleri açılsın. Efendim pilot bölgelerde bunlar konuşulsun, tartışılsın. Hakikaten pilot bölgedeki yapılan uygulamalarda burada başarı elde edilirse bu ülkenin genelinde böyle bir şey uygulansın.
Denir, denirse ben bunu anlarım.
Ama
Ama daha daha bunu başlamadan, daha başlamadan hemen bir rejim meselesi haline getirip ondan sonra efendim bir tab- şey tabu halindeki, zaten tabu halinde duruyor.
doğru.
Hemen ona sarılıp yok saymanın eğitimcilikle, pedagojik formasyonla, bu işi bilen bir yaklaşımla hiç alakası yok.
Ama şunun için ve, ve bakın Sayın Özer, belki şundan mı insanlar tedirgin oluyor?
O yüzden
E, dini referanslarla milli eğitimin şekillendiriliyor olması e, kaygısı mı var acaba? Yani sizin bu söylediğiniz üç kriter, okul başarısı, devam ve şiddet meselesini çözdü diyorsunuz da e, sizin bu e, yola çıkarken asıl e, niyetiniz de dinen e, böyle bir formasyon daha iyi diye düşünüyor olmanızdan mı kaynaklanıyor?
ya efendim Türkiye Türkiye Müslüman bir toplumdur. Elbette bunun da etkisi olacaktır. Bunun gücünden yararlanmanın ne zarar olabilir ki? Üç tane bu temel konuda efendim inancımızın gereği olan bu konuda böyle bir yaklaşım sergilense ve burada da başarı elde edilse ne olur yani şimdi?
Hı hı.
Kötü mü olur?
Yok yok, onu, onu yok. Ben onu şunun için söylüyorum.
Kötü.
Yani bunu daha net siz de söylemiş e, olsanız.
Efendim ben bu üç tane birinci planda benim söylediğim üç tane bu temel konuda, ana konuda başarı elde edilmiş.
Hı hı.
Dünyanın her tarafında başarı elde edilmiş. Kaldı ki başka şey daha var. Bakın Doğu Güneydoğu Anadolu bölgesinde çocuklar, kız çocuklar okula gönderilmiyor belli bir yaştan sonra. Özellikle ortaokul ve lise çağına geldikten sonra çocuklar okuldan alınıyorlar.
Hı hı.
Sırf oradaki vatandaşlarımızın e, sosyal yaşantıları, inançları, kültürleri ve kendi değerleriyle e, mevcut okul sisteminin bağdaşmadığı yönünde bir kanaatleri var şu anda.
Hı.
Ve onlara böyle bir imkan sunulsa, kızların erkeklerini ayrı ayrı okullara gönderme imkanı sunulsa ve kız öğrenciler bu noktada okullara gelmiş olsa ve okullarda onlar da mezun olsalar, yüksek okul okusalar daha güzel olmaz mı? Bunun ister dinin bir emri gereği bunu sağlayın, isterseniz e, kültürel çevrenin emri gereği sağlayın, isterseniz farklı şekilde başarı oranlarıyla ilgili olarak sağlayın. Ama nasıl sağlarsanız sağlayın. Bunun ne zararı var ki bunun? Ben onu anlamıyorum. Arkadaşlar hemen bu konu gündeme geldiği zaman hemen bunu bir rejim meselesi haline getirip ortadan yok etmeye çalışıyorlar. Bu defa da şikayet üstüne şikayet, yine şikayete devam ediyoruz. Peki siz bir şey getirin ortaya.
Evet.
Yok, bir şey de getirmiyorlar. Ortada bir teklif yok. Ortaya bir alternatif sunmadan efendim hemen karşı çıkılarak yok edilmeye, yok sayılmaya çalışılıyor. Benim e, kabul edip etmediğimiz, yani e, bizim burada anlamadığımız taraf da açıkçası bu. E, gelse karşımıza bir teklif getirse, başarıyı artırmak için biz daha güzel bir teklif sunuyoruz, şiddeti önlemek için biz daha güzel teklif sunuyoruz dense e, kabul edeceğim ama yok öyle bir şey.
Anladım.
Hayır bunu konuşamazsınız, hayır bunu getiremezsiniz, hayır bu şuna aykırı, buna aykırı denilerek hemen e, tekliflerimiz, taleplerimiz yok edilmeye çalışılıyor ki bu doğru değil. Kaldı ki bir şey var bakın. Burada bir bilgi kirliliği de var. Biz karma eğitimin yasaklanmasını, kaldırılmasını istemiyoruz. Kesinlikle karma eğitim devam etmelidir.
Ancak bununla beraber karma eğitim istemeyen vatandaşların çocukları içinde kız okulları, erkek okulları açılmalıdır diyoruz. Bu kadar. Bu da bundan daha demokratik bir talep olabilir mi? Bundan daha demokratik bir yaklaşım olabilir mi? Bunun e, so, hükümetin görevi de vatandaşın bu noktadaki talebini yerine getirmekten daha doğal bir talep olabilir mi?
Anladım.
Vatandaş böyle istiyorsa bu imkanın buna sunulması gerekir. Kaldı ki bunun çok büyük faydası var. Artı şu anda toplumda şiddet almış başını gidiyor. Görüyorsunuz işte. Özellikle kadın cinayetleri, cinayetleri, okullardaki şiddetler, öğrencilerin birbirine karşı şiddetleri, toplumdaki insanların birbirine karşı olan şiddetlerinin e, temelinde okuldaki yaklaşımların, okuldaki yetişme tarzının da etkili olduğu bir gerçek bugün. Bunda eğer azalma olacaksa, bu şiddetin azalmasında, okul şiddetinin azalmasında ve toplum şiddetinin azalmasında etkili olacaksa böyle bir yöntem ve biz bir tane kadını kurtaracak olsak bile